Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Gördüğünüz üzere makinemiz arkadaşlar, yumurtalarımızı yükleyeceğiz. Hemen gördüğünüz gibi yok yok arkadaşlar. Burada her renk yumurtamız var. Her çeşit var. Hindi var. Mavi yumurta var. Krem bar var. Yeşil yumurta var. Amerikanoslar var. Blue Americano'lar var. White Araucano'lar var. Kel boyunlu Türkenler var. Siyah astrolop var. Hemen bakın burada görüyorsunuz. Nedir bunlar? Bakıyoruz altına. Evet, ben şimdi siz yazılanı anlamıyorsunuz ama ben anlıyorum. Yazılan arkadaşlar altındaki sultan yumurtası. Light beyaz sultan tepeli. Onun yumurtaları. Hemen bu bir altındakiler. Şunları ben yazdım. Bu altındakiler de sultan. Bunlar Blue Sultan. Paçasız normal tepeli Blue Sultan arkadaşlar. Onlar da bir yerden geldi bana. Burada gördükleriniz köy arkadaşlar ve Ataks karışık. Hemen buraya bakalım. İsmini de yazdık arkadaşlar. Herkesin isimleri yazılı. Buradakiler de arkadaşlar köy yumurtası elli adet. Aşağı yukarı hepsi elli adet alıyor. Hemen arkadaşlar buraya bakıyoruz. Bakın burada da ne var? Burada hindi yumurtalarımız var arkadaşlar. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Görüyorsunuz hindi yumurtaları. Hemen bu yanda arkadaşlar Black Astroloplarımız var. Birinci kan Alman Black Astrolop. Burada Krem Bar var. Blue Americano var. Burada Z dediklerimiz bir abimizin, bu da hindi yumurtaların sahibinin. Bunlar da arkadaşlar köy yumurtası. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada kendi anaçlarımın yumurtaları var. Üstünde ben yazanların hepsi kendi anaçlarım. Ataks ve kendi ee, Amerikanolarım ama bunların renkleri farklı. Ha, bendekiler Orange Americano dediklerimiz sarı Amerikanolar var. Puff değil arkadaşlar. Sarı Amerikanolar var. Hemen bu yandakiler de Black Astrolop. Bu iki yer. Hemen bu yandakilere gelelim arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar köy yumurtası. Ataks da var arkadaşlar işlerinde. Ayrıca Blue Americano. Bakın bunlar Blue Americano yumurtası. Görüyorsunuz. Bunlar e, isimlerinden anlaşılacağı gibi burada bir abimizin, köyümüzün muhtarının arkadaşlar. Aşağı yukarı e, altmışa civarı bir yumurtası var. Başka bir böyle de doldurduk. Hemen buraya gelelim arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz Selçuk arkadaşımızın yumurtaları var. Bunlar da arkadaşlar e, işlerinde şu şekil göstereyim. Şu birkaç yerde var e, yumurtalar. E, bunlar şey, siz söyleyin. E, nerede onun yumurtaları? Hemen bakalım. Hı. Hemen arkadaşlar burada sultanlar. Bunlar da beyaz sultan. Benim de kendimin ben bende Blue Sultan var. Diğer arkadaşımda beyaz sultan var arkadaşlar. Ayrıyetten bende e, Hint de var. Yani şimdi Hintlerimi ben doldurmadım makineye. Ama Hintlerim burada. Bunlar şimdi kurkuğum oldu. Kurkuğun altına koyacağım. Şu üç tanesi Blue Sultan. Diğer üç, altı, yedi, sekiz tanesi de e, Hint. Hint yumurtası arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bakalım burada da arkadaşlar köy var karışık. Bunlar da Selçuk kardeşimizin. Yani bir Selçuk kardeşimizin, iki Selçuk kardeşimizin. Ayrıca burada bir tane daha Selçuk kardeşimizin var. Bir abiden aldığı yumurta. Bunlar da Selçuk kardeşimizin. Şu o, o yazanlar bir yerden almış. Geri kalan ben yazanlar hepsi benim. Anlaşılmak üzere. Onlar benim arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha makineyi arkadaşlar dolduracak yerlerim var. Bir orada var. Ortalama orasında bir on tane alır. Burada bir on tane daha yer var. Ayrıca bir tane daha komple bir bölüm boş. Bir elli tane de olur. Yani bir yetmiş tane daha yumurta yerim var. yetmiş tane daha yumurta dolduracağım makinama. Ee, yani normalde ben yüz elli iki yüz civarı kendime dolduracaktım makine. İlk başta dedim deneyeyim dedim makinamızı. Makinamız da burada arkadaşlar. Evrensel kuluçka beş yüzlük tam otomatik buhar hep iklimleri buhar makineleri arkadaşlar. beş yüzlük çıkım gelişimi aynı bölgede. Bu makinamızda bir çıkım yapacağız. Nasipse. Bakalım onuncu gün ya da on ikinci gün müdürü kontrolü yapacağız. Dolumun boş mu yumurtalara bakacağım. Yer açılacak. Hindilerim de zaten yirmi sekiz gün civarı çıkıyorlarmış. Hindiler de o sıra ortalama çıkar. otuz gün sonra, bir ay sonra. Bakalım bir aksilik, bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar nasip ee, çıkımlarımızı gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir, iki ve üç. üç kişinin arkadaşlar yumurtasını çıkartıyorum. bir, iki, şurada var. üç. Hindiler dahil. Şunlar. Hindiler dahil. Bunları e, çıkartıyorum kendi makinama bir ücret karşılığında. E, geriye kalanlar vesaire vesaire şu kısım arkadaşlar. Buradan da birkaç tane benim var. Şu kısım arkadaşlar benim. Ayrıyetten şu kısım benim. Şu üst kısımla ayrıyetten bir de bu kısım benim. Daha burası da olacak. Buralarda da olacak. Ayrıyetten bir tane daha arkadaşlar bir bölüm var burada. Bir bölüm de burada. Onu da kendime dolduracağım. Ayrıca fazla da yumurtam var. Onları da içinden çıkarttım arkadaşlar. Onları bir abimden almıştım. Onları çıkarttım. Burada nasip bakalım bir tane Hint kurkumuz gurk olmuş. İlk hindim çıkarttı. İkinci hindim de yattı. Tekrardan ikinci kurkum. Ee, onun altına dolduracağım. Burada dediğim gibi Hint var. Ayrıyetten Sultan var. Blue Sultan ve Hint. Macar tavuğundan. Hint'in Macar tavuğu varmış ondan. Onun yumurtalarından. Onların size videosunu atacağım arkadaşlar. Sıra sıra. Burada da dediğim gibi herkesin yumurtası mevcut. Bakalım arkadaşlar komple bir çıkım yapacağız. Ortalama bir dört yüz elli dört yüz yetmiş civarı bir yumurta dolduracağız. Ee, inşallah bir aksilik, bir sıkıntı olmazsa çıkımımızı gerçekleştireceğiz. İstediğiniz bir sorunuz varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı da bırakacağım.
Şöyle güzel bir fotoğraf yakalayalım ki grubumuza da atarız arkadaşlar. Evet. Güzel oldu. Bakalım arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni istiyorum arkadaşlar sizlerden. Bir beğeni atmayı unutmayın. Bir beğeni demeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.